Hazreti İmam Cafer-ı Sadık aleyhisselam kendisinden nakledilmiş olan bir hadis-i şerifinde buyurdular ki: El-alimu bi zamanih la tehcumu aleyhil levabis. Bir insan eğer zamanını tanıyacak olursa, o zamanının kendisine karşı getirmiş olduğu tehlikeler karşısında da emniyette ve de güvende olur. Bir insan zamanını tanımalıdır. Zamanının koşullarını, zamanının imkanlarını, zamanının tehlikelerini, kendisine faydalı olacak şeyleri, kendisine zararlı olacak her şeyden haberinin olması gereklidir. Bir insan her daim kendisini geliştirmelidir. Kendini geliştirmek bir Müslümanın özellikle en büyük özelliklerinden bir tanesidir. Yani kendi ilim dağarcığına her gün bir şeyler eklemesi, kendi ilim deposuna her gün bir şeyler eklemesi, bir şeyler öğrenmesi, bir şeylerden bilgi alması. Onun için de o meşhur hadiste buyurdu ki bir müminin eğer iki günü birbiriyle aynıysa o mümin zarardadır. Mümin her daim, her zaman kendisini mutlaka ve mutlaka ne yapmalıdır? Geliştirmelidir. Zamanında olan şeylerin zararlarından ve de faydalarından bilgi sahibi olmasıdır ki bunların en önemli, insanın elinden tutacak olan en önemli şeylerden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim çünkü belli bir zamanı yoktur. Zamanın üstünde bir kitaptır ve de evrensel bir kitaptır. Ne zaman insanın başı sıkışsa, ne zaman sıkıntı yaşasa Kur'an-ı Kerim'e müracaat etmelidir. Ondan dolayı da Hazreti Resulullah sallallahu aleyhi ve aleyhi ve sellem Efendimiz buyurdular ki: اِذَا الْتَبَسَتْ عَلَيْكُمُ الْفِتَنُ كَقِطَعِ اللَّيْلِ الْمُظْلِمِ فَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ. Fitneler sizin üzerinize karanlık geceler gibi saldırdığı zaman, fitneler size karanlık geceler gibi üzerinize geldiği zaman فَعَلَيْكُمْ بِالْقُرْآنِ. O zaman Kur'an-ı Kerim'e sığının. Yani Kur'an-ı Kerim tarih boyunca her zaman bizim elimizden tutacak olan kitaptır. Tarihin her noktasında, herhangi bir zamanda, ne zaman Kur'an-ı Kerim'i alsak elimize, o bizim elimizden mutlaka ve mutlaka tutacaktır. Kur'an bizim her daim hayatımızda olmalı, her daim bizim elimizde olmalı. Özellikle de zamanımızdaki imkanlar çok çok daha elverişlidir. İnsan istediği vakitte, istediği şekilde ne yapabilir? Kur'an'a ulaşabilmektedir ki teknoloji de, teknolojinin bize en büyük faydalarından biri budur ki insan istediği her yere cebinde Kur'an-ı Kerim'i taşıyabilmektedir. İstediği zaman açıp ona bakabilmektedir ve de istediği te- dilde tercümesine de nedir? Ulaşmaktadır. İnsan kendisine gönderilmiş olan bu Allah'ın kitabını okumalı, anlamalı, üzerinde tefekkür etmelidir ki bunu yaptığı takdirde nedir? İnsanın elinden mutlaka ve mutlaka tutacaktır. Allah bu dinin arkasındadır.
Yani Allah bu dini kendisi korumaktadır ve de bu dinin mutlaka bir gün bütün dinlere üstün geleceği ve de evrenin her noktasını İslam dininin kapsayacağını buyurmaktadır. Saf suresindeki ayeti kerimede Yüce Rabbimiz buyuruyor ki, Saf suresi sekiz ve dokuzuncu ayeti kerimeler. يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ. Müşrikler, kötü insanlar, istemeyenler Allah'ın nurunu üfleyerek söndürmeye çalışıyorlar. Allah'ın nurunu üfleyerek söndürmeye çalışıyorlar. Yani burada şu manadadır ki, müşriklerin, kafirlerin, İslam düşmanlarının, İslam'ın aleyhine yaptıkları bütün çabalar ne olursa olsun üflemek gibidir. Hiçbir faydası olmayacaktır. Allah kendi nurunu mutlaka ve mutlaka ne yapacaktır? Tamamlayacaktır. وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ. Kafirlerin hoşuna gitmese bile bu din mutlaka bir gün nedir? Tamamlanacaktır ve de evrenin her tarafını alacaktır. Huvellezî arsele rasûlehu bil huda ve dinil hakkı liyuzhirahu aled-dini kullih velev kerihel müşrikûn. Allah peygamberini hidayet ile gönderdi, hak din ile gönderdi ki bütün dinlere üstün gelsin diye. Ki bu olaydan müşrikler hoşlanmasalar bile bu olay mutlaka ve bir gün gerçekleşecektir. Özellikle nedir bu ayet-i kerimeler ki üç surede de aynı ayet-i kerime vardır. Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zuhur edeceği güne işaret etmektedir ki Hazreti Mehdi Aleyhisselam ile birlikte İslam dini bu evrenin her noktasında nedir? Olacaktır ve de dalgalanacaktır. Yeter ki insan bu hak yoldan dönmesin, güçlü adımlarla hareket etsin. Bütün Müslümanlara da bu nedir? En büyük derstir ki Müslüman hiçbir zaman nedir? Düşmandan korkmamalıdır. Elinden geldiği kadar kendi imkanlarını yüksek derecede tutmalıdır. Hem düşmanı caydırsın diye hem de düşman Allah korusun onlara karşı, Müslümanlara karşı bir şey yapacak olursa sağlam bir şekilde karşılık verebilsin, verilebilsin diye. Ve bizler özellikle bu son zamanda yaşanan Filistin olayında da görüyoruz ki silah gerçekten de İsrail'in zulümlerinin önünde duran en büyük etkenlerden bir tanesidir. Çünkü tarih boyunca gördük ki bu elli altmış sene içerisinde İsrail hükümetiyle müzakerelerin hiçbir faydası yoktur. Gel bir anlaşma yapalım, gel bir yola girelim değil. İsrail'in anladığı tek bir dil vardır, o da savaştır, mücadeledir, cihattır. Gazze'de yaşananlar da bizlere en büyük nedir? Örnektir. Gazze'de yaşanan olayda da görüyoruz ki İsrail elinden geldiği miktarda çoluk çocuk mezlum demeden herkesi öldürmenin niyetindedir, peşindedir. Onun da karşısında durabilmenin en etkili yolu mutlaka ve mutlaka güçlü olmaktır. Zamanımızın güçlü olması da nedir? Silahlarla mümkün olmaktadır ki bütün Müslümanların yapması gereken Gitmesi gereken yol budur. Düşmanı tanımak, zamanı tanımak, düşmanı caydıracak olan şeylere de sahip olmak.